Ederim. Emre KRT 1. Kadir 16. ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Baran videoları okudum. Kanarya'yı okudum. OV 1 4T okudum galiba, değil mi? Okey, aynen okumuşum, tamam. Ay.
Thiago. Virtüöz. Orkestra şefi.
Değil de ne be? Bu gay, bu gay değil de ne? Bu gay değil de ne be?
Baba düşer. Ah dileğim tuttu. Yıldız değilmiş bu bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli.
Okey. Abi pipili Spider-Man mi bu? Bak gerildim. Oh! Gerçekten pipili Spider.
T borudan başka bir çıkış aldığınız o çıkıştan gelen burada suyla bunu besliyorsunuz.
Kadir 6 kişiye abonelik hediye etmiş. Kadir'cim çok teşekkür ederim.
Buradan da bunu açtığınız zaman
Çok teşekkür ederim. Ya kaçırdım.
Götün,
Kaçırdım, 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 kaçırdım. Canım Kadir. Öptüm.
Burada suyla bunu besliyorsunuz.
Ha, bunu izlemiştik.
Buradan da bunu açtığınız zaman
Adamın götünü deler lan bu. Bu ne amına koyayım, böyle bir tazik mi var? <laughs> Oğlum bu dış temizlik değil ki, bu iç temizlik oğlum.
From?
I am from Switzerland. You know Swiss?
I am from Adana.
Oğlum onu sormadık ama.
Where is Adana?
Neyi sordu abi?
Şey dedi, Adana nerede?
Hoş geldin Emirhan.
Yani şunun yaşını sordu.
Yok, size haber vermedim, sorun değil.
Yaş ne demekti lan?
17.
Year
Y E R 16 17.
Years, but how many years?
Dayı anamıza mı sövüyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre posso fare tutto la caso in campo.
Anlamadım her şeyi de anamıza mı sövüyor?
Eh?
E ne yapayım, bunun suçlusu ben miyim yani? Eğer benim haberim varsa dünyanın herhalde orospu çocuğuyum ya.
Ben yapamam ki.
Tamam, caddeyi tutturduk.
Ya. Yeter mi? İstiyor musun? Ketçap mayonez? Lan lan zaten geliyordum lan.
Bizler tarihin o**larıyız. Bir amacımız ya da yerimiz yok.
Sensörü sayesinde suyu azaldığı zaman, bitmeye yakın bittiğinde falan hepsinde size söylüyor.
Sensör her şeyi haber veriyor bu arada. Sen sormadan söylüyor hepsini.
Ya ananı avradını buradayım ben, görmüyor musun?
Is Elon Musk.
Kendimi minik minik önemli hissetmeler.
Yani öyle ayağa karşı net bir fetişim yok bir kadında. Çünkü ayağa inene kadar çok daha güzel duraklar. Neyse ama kedi köpek patisi, horoz ibiği, deve dudağı, lama tükürüğü falan.
Kanka sana 100.000 TL verseler şu şişeyi sokarım kanka.
<laughs> Evet, buna bizzat şahit oldum by the way.
Ağacı bana ver. Ver ver ağacı bana ver.
Oo, bu benim dayı.
Niye? Ağacı versene bana.
Bak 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 nasıl evin kendinden konuşuyor. <laughs> Northman teşekkür ederim, hoş geldin.
Telefonunu çıkar telefonu. Telefonunu
Hoş geldin.
Çıkıyordu.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Rica ederim. Arkadaşlar şimdi alkışlayalım. Bravo. Abi çok ayıp ya.
Ben çekerim kime ne? Aman aman.
Gökhan ne oldu? Boynun mu ağrıyor?
Ya akşam yatarken Windows açık kalmış da boynum tutuldu biraz ya.
Biraz. Metehan hoş geldin.
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı. Emin amin.
Excuse me? Excuse me? Excuse me? Mommy? Sorry. Mommy? Sorry. Mommy? Sorry. Mommy? Sorry. Mommy?
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın.
Tutmalı İnşallah kafama düşer.
Arkadaşlar şakalar benim biraz beynimi uyuşturdu.
Yıldız değilmiş bu bir brokoliymiş.
Belki teşekkür ederim.
Brokoli, brokoli.
Evet Samet, genelde video.
Yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım.
Bayağı katmanlaşmışız.
Like me, who just don't give a fuck like me, who dress like me, walk, talk and act like me, and just might be the next best thing, but not like me.
Aşkım anlıyorum basamak olarak kullandın ama tam olarak işlevi o değil. Yani. Hala mı oldum?
My penis was in the Guinness Book of World Records. But then the librarian asked me to take it out.
Your ass up because it's time to go beast mode.
Yine hoş geldin. Teşekkür ederim. Geldim bir ortamı yoklayayım dedim.
Ve 3-2. Recep 2-0'dan 3-2 aldı.
Saçma sapan şeyler var. Bütün video yapasım var.
Yapabilirsin. Ammanla da yapılır yani. Aman yap gitsin.
Ama bunu yapmaya...
Anıl yakala. Link at.
Aa çocuk niye bu kadar sinirlendi?
Son kararım fulle gitsin.
Abla yayın tekrarı. Sanmıyorum ki açacağımı.
Fulle gitsin.
Yayını yayında izleyin arkadaşlar.
Oh bana girdi sanki.
I'm feeling good. I'm feeling good.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them but in mine. You know you stopped me dead when I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time.
Vine Kralı ben seviyordum.
So I say, dance for me, dance for me, dance for me, whoa. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah. And when you're done, I make you do it all again.